Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisinin maaşı değişti, refah payı artışı belli oldu. Milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisinin gözü kulağı Temmuz ayına çevrildi. Emeklilerin maaşlarına eklenecek refah payı artışı belli oldu. Temmuz ayı itibariyle Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklilerinin maaşlarına ilişkin hesaplar başladı. Ekonomist Muhammed Bayram, zamlarla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Bayram'a göre, 3 aylık enflasyon yaklaşık %15 civarında. Ocak ayında %6,73, Şubat ayında %4,53 ve Mart ayında %3,16 olarak gerçekleşen enflasyon, kümülatif olarak %15 zammı memur, memur emeklisi ve emekliler için haklı kılıyor. TÜİK, Nisan ayında enflasyon aylık %3,18, yıllık bazda ise 69,80 olarak açıkladı. Bu verilere dayanarak, 6 aylık enflasyonunun %25 civarında olacağı tahmin ediliyor. Emekliler, bu %25'lik enflasyon farkını doğrudan alacaklar. Bayram'a göre, enflasyon oranına ek olarak refah payı artışı da yapılacaktır. Ancak, yapılan oransal artışlar ne kadar olursa olsun, enflasyonla mücadele edilmediği takdirde vatandaşın cebine tam olarak yansımadığını belirtiyor. Örneğin, Aralık ayındaki enflasyon farkı %37 iken, devlet %12'lik bir refah payı artışı da gerçekleştirdi. Bayram, refah payının %5 olacağını ve toplamda %30 zam yapılacağını tahmin ediyor. Bayram'a göre, memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı veriliyor. Memurların yaklaşık %20 oranında zam alması bekleniyor. Ayrıca, memurlara seyyanen bir zam da yapıldı. Memur, memur emeklisi ve emeklilerin maaşlarının dengelenmesi açısından, memur ve memur emeklileri için zam oranının yaklaşık %20 civarında kalması beklenmektedir.